Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine her zamanki gibi çok güzel bir modla karşınızdayım arkadaşlar. Bu modumuzun ismi Fizik modu. Ee, fizik diye yazılıyor bu arada İngilizce şekilde. Ee, gerçekten çok güzel gerçekçi hareketli, gerçekçi hareket diyorum ya. Gerçeğe benzeyen şeyler işte. Gerçeğe benzeyen şeyler ekliyor oyuna bayağı. Yağmur yağdı. Hemen Türkiye. Tamam. Arkadaşlar bu modu yüklediğiniz oyununuz daha çok çok fazla gerçekçi hale alabilir. Yani eğlene eğlene oynayabilirsiniz. Ne mi işe yarıyor? Hemen bir yer kırıp göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçalara ayrılıyor. Şöyle şöyle bunu da göstereyim. Kırdım. Niye böyle oldu ya? Ha şey. Bir dakika. Bir daha yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi kırıldı yani. Bayağı güzel de bu sonsuza dek gitmiyor tabii ki. Yani madenlerde falan üstümüzü kırınca komple kırılmıyor. Şöyle biraz bayağı yukarı gidelim. Bakalım böyle tek tek blok üst üste koyunca oluyor mu? Yoksa sadece şey mi oluyor? Evet, bence sonuna kadar gidecek tabii ki. Tabii maden falan yapınca arkadaşlar böyle olmuyor. Tabii böyle hemen her yerin kırılmasını istemiyorsunuz. Sadece tek bir yerin kırılmasını istiyorsanız seçeneklerden Physics Options diye bir yer gelecek arkadaşlar. Ona tıklayıp Collapse Blocks'u kapatıyorsunuz arkadaşlar. Tamam dediğinizde hemen bir deneyelim. Gördüğünüz gibi öyle bir şey olmuyor. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz yani anladım. Anla. Yani işte öyle kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Ee, bir tek T N T patlatmak istiyorum arkadaşlar. Her yer parça olacak. Hemen şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uuu. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafa parçalar dağılıyor. Tabii topraklar yok olmuyor bu şekilde. Böyle içeride duruyorlar <laughs> gördüğünüz gibi. Tabii, şimdi diyeceksiniz ki abi şöyle kırdık diyelim. Şimdi bu gelmeyecek. Elmas bulduk. Elması kırınca elmas parçaları mı olacak? Ne oluyor? Ah! Düşüyordum. Diyeceksiniz ki elması kırınca elmas parçaları mı olacak? Hayır tabii ki elmas da gelecek. Elmas parçaları da öyle dağılacak tabii ki. Ee, onun dışında bunun ne özelliği var? Şöyle kılıç alıp göstermek istiyorum. Şunun üzerinde.
Bu niye böyle oldu ya? Hmm. Bir dakika ya. Ben karıştırdım mı? Başka bir modla mı karıştırdım acaba? Evet, karıştırmamışım. Hmm, bir dakika. Şöyle. Niye direkt gidiyor ya? Bunlar direkt gidiyor. Başka bir şey alalım. Arı. Evet arkadaşlar, canlıları öldürünce böyle oluyor da. Ha, anladım. Difficulty normal yapmadım. O yüzden öyle zombi ikide bir gidiyordu. Arkadaşlar bunu bu şekilde değişik şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bakın vurunca öler misin artık? Yok oldu. Şurada yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yere seriliyor. Tabii bunu değiştirebiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Bakın e, böyle istediğiniz şekilde. Gördüğünüz gibi bu kapalı oldu. Bu da başka bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi bu sefer de parçalara ayrıldı. Hepsi farklı yani anlayacağınız. Bu biraz önceki seçtiğimiz değil mi? Yok. Bir daha gel ona. Bu ne? Bu da arkadaşlar biraz kırmızı, işte kanman var. İşte bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Mesela slime'da denesek. Slime'a ne olacak? Evet. Oluyor işte. Gördüğünüz gibi. Parçalara ayrılıyor. Bunu işte kanla e, şey değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz mesela. Şu şekilde yapabilirsiniz istediğinizi. Mesela bayılıyor. Parçalara ayrılıyor. Yine mesela koyun alalım. Bu şekilde ayarladığınızda da arkadaşlar işte mayışıyor hayvan. <laughs> Gördüğünüz gibi mayışmıyor da yani. Parçalara ayrılıyor yine. Mesela, mesela bu ne? Ben mesela hepsini bilmiyorum yani. Ha, bak bu, bu şekilde bu oluyor. Benim dediğim, kastetmek istediğim buydu. Yere seriliyor. Ve bu slime'da da Gördüğünüz gibi parçalara ayrıldı. İçlerinden böyle bir şey düşüyor arkadaşlar garip bir şekilde. Neyse, yağmur yağdı. Kapatalım yağmuru. Onun dışında pek bir özelliği yok arkadaşlar. Bu bu kadar yani. Bunu her şeyi buradan ayarlayabilirsiniz zaten. Yani ben de bunları tam olarak bilmiyorum. Ben sadece modu tanıtıyorum yani. Diyorum ki ben şunu kırınca böyle olacak. Bunu gösteriyorum. Physics options açık. Git. Evet. <laughs> Mesela bir evi yıkmak istiyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kırıyorsunuz şurayı. Buralar gidiyor. Oyunda kasacak arkadaşlar. Oyununuz biraz güçlü olması lazım bayağı. Veya shader'sız oynamanız gerekebilir. Mesela direkt evin bu kısmı gitti. Evi yıkmak için tek yapmanız gereken altını kırmak yani. Çok mu zor yani? İstediğiniz gibi evi yıkabilirsiniz. Tabi böyle maden yapmak zor olur arkadaşlar. Mesela altınıza doğru falan şöyle kazarsınız. Bir şey göremiyorum, ne oluyor? Aa, aa. İşte öyle olabilir. Üstünüz kapalı sanırsınız. Açıktır. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ne? Tamam. İşte öyle bir şey olabilir yani. Ama siz sevdiyseniz indirebilirsiniz yani. Tamamen sizin kararınız. Neyse, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.